Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda kuşlarımıza mama yaptım. Bol sebzeli arkadaşlar. Birazcık tanelerini iri yaptım. Şöyle göstereyim. Kıvırcık, havuç, karadut falan ne ararsanız var bunda. Şöyle göstereyim bakın. Her şey mevcuttur. Gördüğünüz gibi. Bol vitaminli. Bir arkadaşımız yorum yapmış. Arkadaşlar. O yoruma da buradan cevap vermek istiyorum. İşte çok vitamin vermek kuşlarımızı hasta etmez mi gibi. Ya benim kuşlarım alışık olduğu için hasta olmuyor. Neden hasta olmuyor? Çünkü kuşlar çalışan kuşlar. Her kuluçkada, her yavruya mama kustuğunda kuş yoruluyor. Bu yorulduğu için ne oluyor? Kuşun vitamine işte ihtiyacı oluyor. Vitamine ihtiyacı olduğu için de bunu da bu tarz mamalardan karşılıyoruz. Doğal olarak yani şöyle doğal karşılıyoruz arkadaşlar. O yüzden bir sıkıntı olmuyor yani. Ben mama depolaması için bir problem hiç yaşamadım bu zamana kadar. Yaşamıyorum da. Evet, gördüğünüz gibi şöyle güzel iri taneli yaptım bu sefer. Dinlenmeye de bıraktım, dinlendi. Kuşlarımıza servisimizi yapalım. Limon falan da var arkadaşlar şimdi. Limon kabuğu. Yani ne ararsanız var. Öyle söyleyeyim. Şimdi kuşlarımıza bir servisimizi yapalım. Hep beraber görelim. Bakalım nasıl yiyorlar mı? Hey maşallah, koyar koymaz saldırıyorlar. Bakın. Kapan götürüyor zaten. Kapan götürüyor. Dişilerimizde de öyle. Bu tarafa bir bakalım. Yani işte benim kuşlarım mamayı sevdiği için bir sıkıntı olmuyor. Tabii siz de bunu alıştırırsanız kuşlarınıza hiçbir sorun olacağını düşünmüyorum. Öyle fazla vitamin zaten yüklemesi yapmıyorum. Kuşlar çalışkan olduğu için, hareketli de olduğu için yani hem yavruya bakıyorlar hem eş tutuyorlar. O yüzden vitamin eksikliği oluyor. Bunu da zaten haftada 2-3 kere, haftada zaten 2 kere yapıyorum. Yazın zaten haftada bir sefere düşürüyorum mamayı. Kışın haftada 3 sefer yapıyorum. Kendi şeyi. Yani yazın haftada bir sefer olduğu için bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. O yüzden benim kuşlarım mamayı seviyor. Gördüğünüz gibi. Hiç bu zamandan da mama yüzünden hastalanma ya da bir şey olan kuşum olmadı. Çok şükür. İnşallah bundan sonra da olmaz.
Yavrularımıza da koydum aşağıda. Kanalımıza hala abone değilseniz mutlaka abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Videolardan bildirim almak istiyorsanız da zil butonunu açabilirsiniz. Sorularınız ve kuş sahiplenmek istiyorsanız arkadaşlar mutlaka videonun açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. Kanalımızda birçok mama videosu var. Hem de çok fazla var. Çünkü mama yapmayı hala bilmiyorum, öğrenemedim diyen varsa bir şey demiyorum. Oradan bakıp mama yapabilirler. Detaylı anlatımlarım da var zaten. Zaten bu hafta sonu Cuma günü falan arkadaşlar. Bugün çarşamba. Cuma günkü videodan sonra zaten kür uygulaması yapacağız. Yaz geldi. Kuşlarımıza kür uygulaması yapacağız. Metolimin ve kombi mix uygulaması yapacağız kuşlarımıza. Bunu yapmamız lazım her 45 günde bir falan. O ürünlerden de satın almak istiyorsanız zaten videonun açıklamasından o kanalımızda da onunla ilgili videolarımız mevcuttur. Oradan ulaşıp alabilirsiniz. Ürünler pahalı, yurt dışından geldiği için arkadaşlar eski fiyatlar yok yani. Şu anda 1500 liralar gibi bir rakamlar yani. Öyle söyleyeyim. Çok pahalılaştı. Yani bir toleminle bir sıvı alayım diyorsan 1500-1700 arası gözden çıkaracaksın abi. Net yani. O yüzden onu da buradan söylemek istedim. Çünkü çok pahalı falan filan diyorsanız o zaman ne yapacaksınız arkadaşlar? Hemen gidip bölünmüş alacaksınız. Sarı yüzümüze bakın arkadaşlar, sarı. Görüyor musunuz? Sarı japones. Onu da eşlemeyi düşünüyorum. Ona güzel bir eş vurmak istiyorum. Acaba ne vursam diye şu sarı yüze. Zaten bir dahaki videomda o sarı yüzü eşleştireceğim. Mutlaka göreceksiniz. Eş tutmayan takım olursa buradan ayıracağım. Direkt ona atıyorum. Ona dişi olarak da arkadaşlar şuradaki dişiyi düşünüyorum. Bakın. Sarı yüzümüzü şu üstteki. Şu ortadaki şu. O anacımızı düşünüyorum. Onu vurabilirim eşe. Ya da şu altta var bir tane. Şunu vurabilirim. Albino vurabilirim. Hani güzel bir eş yapacağım ondan da. Çünkü çok kızgın bir erkek oldu. Rahat durmuyor yani. Şovlara kapatıyor neredeyse bakın.
Yeni sezonun erkekleri, kızgınları daha da delirecek bir tüye falan bitirsinler. Göreceksiniz arkadaşlar. Çok güzel kuşlar olacak. Kaçırmadım demeyin. İmkanı olan alsın. Vallahi alsın arkadaşlar. Gelsin, değerini versin, alsın. Öyle kuşlarımız var. Maşallah, subhanallah. Zaten bundan sonraki videomda mutlaka onu eşlerken size söz veriyorum. Muhtemelen hafta sonuna denk gelir. Onu eşlerim. Eş tutmayan kuşumuz olursa. Sarı yüz güzeldir arkadaşlar. Yani sarı yüz, sarı japones almak şey değil yani, kolay değil. Hele çok çılgın, baksanıza. Bir yukarı bir aşağı iniyor. Şuradan göstereyim. Zamanında yavruyken verdiğim rakamlara kimse almadı. Şimdi almak isteyen arkadaşlar, o paralar artık çok zor be. Çoğu arkadaşımla sohbet ediyorum arkadaşlar. Instagram'dan falan bana yazıyorlar. Konuşuyoruz. Fiyat soruyorlar. Söylüyorum. Abi diyor işte 2 ay önceki paylaştığım videoda şu kadardı. Kardeşim 2 ay önce o kuş yavruydu. Şimdi yetişkin oldu. Ne oluyor? Fiyatı artıyor. Bakın şuradaki de tutmaya çalışıyor. Güzel. Üretimimize hızla devam ediyoruz. Yeni eşlemiştim bak, şunu atmıştım dişi. Dişi yuvadan çıkmıyor. Görüyorsunuz. Öyle bir güzel takım. İnşallah herkese de nasip ederiz. Evet, ne yapalım? Yavaş yavaş videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Şöyle bir tur daha göstereyim. Mama videomuzu yaptık. Mamamızı yaptık. Kuşlarımıza servisimizi yaptık. Kuşlarımızın genel durumunu sizlere gösterdim. Gördüğünüz gibi gayet güzeller. Hiçbir problemlerimiz yok. Bu takımımı yeni eşledim. Önceki videomda da söylemiştim. Bakacağım. Bu takımımı eş tutmazsa ayıracağım. Daha güzel, daha çılgın, daha hareketli bir şeyler yapacağız.
Mavi Japones isteyen vardı. Onu da gösterebilirim. Bakın burada. Gök mavi. Evet, fazla söze gerek yok. Sizleri seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımda görüşmeye devam edeceğiz. İnşallah. Hoşça kalın ve dostça kalın.